Merhaba arkadaşlar, Bizle Çöz kanalına hoş geldiniz. Türkiye'de yetişen tarım ürünlerinin konu olarak devamını yapacağız. Yağ bitkilerinde kalmıştık. Yağ bitkilerinden başlayacak olursak eğer arkadaşlar hemen şu şekilde göstereyim. İşlenerek tohumlarından yağ elde edilen bitkilere biz yağ bitkileri ismini veriyoruz. Başlıca olarak baktığımız zaman ayçiçeği, zeytin, soya fasulyesi, yer fıstığı ve susam bu kategoriler içerisinde ele alınan tarım ürünleri olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca baktığımız zaman mısır, fındık, pamuk, keten, kenevirden de yine yağ elde edilmesi yapılıyor bu kısımlarda arkadaşlar. Bunlarda da baktığımız zaman günümüzde yağ üretimi için kullanılan bitkiler arasında karşımıza çıkıyor. Konu olarak işleyecek olursak sırayla ilk olarak ayçiçeğinden başlayacak olursak eğer arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman zaten genel bir dağılımını görebiliyorsunuz burada. Rengin koyu olduğu noktalarda arkadaşlar üretimde yoğunluğun olduğu yerler, daha sonra turuncu, yeşil, açık yeşil ya da sarı olarak nitelendirin. Beyaza doğru gidildiği zaman burada üretimin azaldığını görebilirsiniz. Bu alanlarda baktığımız zaman yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde ise sıcaklık ve kuraklık, yani güneşli bir iklim isteyen tarım ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Yağışları baktığımız zaman Doğu Karadeniz bölgesinde yazları yağışlı geçtiği için bu alanlarda ayçiçeği tarımı yapılmaz arkadaşlar. Böyle de bilginiz olsun. Bunun dışında üretimin en fazla olduğu yerler Marmara bölgesindeki Ergene bölümü olarak nitelendirdiğimiz yer alıyor. Bunun dışında İç Anadolu bölgesi ve Adana civarı yine ayçiçek tarımı için elverişli olarak karşımıza çıkıyor. Ayçiçek tarımına baktığımız zaman yağ sanayisinde çekirdeklerinden yağ elde ediyoruz ve çerez olarak tüketilmektedir. Atıkları yine hayvan yemi olarak kullanıyoruz bu kısımlarda. Bunun dışında baktığımız zaman arkadaşlar besi ve ahır hayvancılıkta zaten bu hayvan yeminden dolayı gelişen alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Bundan sonraki tarım ürünümüz zeytin olarak devam edeceksek. Bu kısımda arkadaşlar biliyorsunuz ki tipik iklimi Akdeniz olarak karşımıza çıkıyor. Zeytinler don olayından olumsuz etkilenirken yaz sıcaklığına ve kuraklığına da dayanıklı bitki olarak karşımıza çıkıyor. Yani en güzel İklim Akdeniz iklimi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu alanlara baktığımız zaman üretimde ilk sırayı Ege bölgesi ve baktığımız zaman daha sonra karşımıza çıkacak kısımlarda arkadaşlar Akdeniz bölgesi olarak devam ediyor bu kısımlarda. Yağ endüstrisinin ham maddesinin yanı sıra bu alanlarda yapraklarının çay gibi demlenip içilebilecek bir kısım olarak karşımıza da çıkıyor. Yağlık zeytin olarak daha çok Edremit tarafları, sofralık zeytin olarak nitelendirdiğimiz ise Güney Marmara'da Gemlik çevresinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yaygın olarak gösteriliyor. Akdeniz bölgesinde daha fazla gelir getiren turunçgiller ön planda olduğu için üretimi diğer bölgelere nazaran bir tık daha az olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman zeytin çırpılarak taşındığı için bir yıl az, bir yıl çok ürün veriyor. Yani devirli bir bitki olarak nitelendirebiliriz biz bu kısmı. Devam edecek olursak soya fasulyesi. Bu kısımda yine ana vatanı Güneydoğu ve Uzak Doğu Asya, yani bu kısımlarda karşımıza çıkıyor. Türkiye'ye çayla birlikte hani çayın üretim kısmı olarak karşımıza çıkıyordu. 1920'li yıllarda gelmişti. 30'lu yıllarda çayın üretimi seri bir şekilde devam edilmişti. Burada da baktığımız zaman soya fasulyesi yine Uzak Doğu ülkelerinden gelip 1930'lu yıllarda başlamıştı. Su ve sıcaklığı isteği fazla olan bir bitki olarak karşımıza çıkıyor soya fasulyesi. Bu kısımlarda arkadaşlar toprak seçiciliği az. Su ve sıcaklık nerede varsa o alanlarda rahatlıkla yetişebilecek bir tarım ürünüdür. Bunun dışında baktığımız zaman bu alanlarda arkadaşlar üretimde ilk sırayı Akdeniz bölgesi alır soya fasulyesinde. Bunun dışında baktığımızda ilk üretim yeri olarak da soya fasulyesi Ordu, Giresun çevresinde yapılmıştır. Ama şu anda baktığımız zaman ilk sırada Akdeniz bölgesi ve yetişme süresi kısa olduğu için bu alanlarda ikinci ürün olarak üretilmektedir. Bunun dışında baktığımız zaman soya fasulyesinde yağ ve gıda sektöründe rahatlıkla kullanıldığını dile getirebiliyoruz arkadaşlar. İkinci bir tarım ürünü olduğunu unutmayın bu kısımlarda. Daha sonra devam edecek olursak eğer yer fıstığıyla devam ediyoruz bu kısımlarda.
Yer fıstığı sıcak ve nemli iklim koşullarında üretimi yapılıyor. Meyveleri toprak içinde yetişiyor arkadaşlar. Bunun böyle bir özelliği vardır. Üretimde ilk sırayı yine bu kısımlarda Akdeniz bölgesi karşımıza çıkıyor. Daha sonra Güneydoğu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi olarak karşımıza çıkar. Kuru yemiş olarak tüketiliyor ve bir de burada yağ elde edilmesi karşımıza çıkıyor. Kuru yemiş ve yağ olarak elde ediyoruz biz yer fıstığını. Böyle bir bilgisi vardır arkadaşlar. Yoğunlukla bilmeniz gereken Akdeniz ve Güneydoğu'da sıcak ve iklimin bulunduğu her yerde yetişiyor. Meyvesi toprak içinde yetişen bir tarım ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer tarım ürünümüze geçecek olursak eğer arkadaşlar, susam olarak bunu ele alacağız. Susam sıcak iklim koşulları isteyen bir bitki olarak karşımıza çıkıyor. Yine aynı Güneydoğu Anadolu bölgesinde yoğunlukla karşımıza çıkıyor. Akdeniz çevresi ve Ege bölgesinde yoğun olarak tarımı yapılmaktadır arkadaşlar. Susama baktığımız zaman bu kısımlarda arkadaşlar pasta, bisküvi, helva yapımında rahatlıkla kullanabiliyoruz. Bunu da aklınızda bulunsun. Yine bunun da tohumundan yağ elde edebiliyoruz. Bunu da aklınızda bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Genel itibaren baktığımız zaman yağlı bitkilerden tekrardan özet olarak ele alacak olursak eğer, işlenerek tohumlarından yağ elde edilen bitkiler olarak karşımıza çıkmıştı. Ayçiçeğine baktığımız zaman yağ sanayisinde ve çerez olarak kullanılmıştı. İlk sırada Marmara bölgesindeki Ergene bölümü yer alıyordu. Yetişme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde sıcaklık ve kuraklık isteyen bir tarım ürünü olarak karşımıza çıktı. Daha sonra zeytin vardı. Akdeniz ikliminin tipik tarım ürünü olarak karşımıza çıkıyordu. Üretimde ilk sırayı Ege bölgesi, yağlık zeytin olarak daha çok Edremit Körfezi'ndeki tarım ürünlerini kullanırken sofralık zeytin olarak ise daha çok Güney Marmara'da Gemlik çevresinde yaygın olarak ele alıyoruz arkadaşlar. Akdeniz bölgesinde yetişmemesinin sebebi turunçgilin ön plana çıkmış olmasından kaynaklıdır arkadaşlar. Çünkü zeytinden ziyade turunçgil daha fazla ekonomik geliri olan bir tarım ürünü olarak karşınıza çıkacaktır. Soya fasulyesi demiştik. Su ve sıcaklığı fazla olan bir bitkidir. İlk olarak Ordu Giresun'da karşımıza çıkmıştı. Üretimde ilk sırayı Akdeniz bölgesi alıyordu ve Akdeniz bölgesinde yer almış olmasında ikinci tarım ürünü olmuş olması olarak karşımıza çıkıyor. Bir tarım ürünü ekildikten sonra yetişme dönemi kısa olduğu için soya fasulyesinin bu kısımda hemen ikinci tarım ürünü olarak karşımıza çıkabiliyor.
Yer fıstığı yine o da aynı şekilde sıcak iklim koşullarını uygun olduğu alanlarda yetişen tarım ürünleri olarak karşımıza çıkıyordu. İlk sırada o da Akdeniz bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi almıştı. Kuru yemiş ve yağ sanayisinde ele alıyorduk biz bu kısmı. Susam da sıcak iklim koşullarında yetişen bir bitkiydi. Güneydoğu, Akdeniz ve Ege bölgesinde daha çok karşımıza çıkıyor. Helva, pasta ve bisküvi yapımında demiştik ki rahatlıkla kullanılan tarım ürünleri olarak karşımıza çıktı. Yağ bitkilerinin genel özetini biz bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bir sonraki konumuz meyveler olarak devam edecektir.